Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Zed pick dedim. Uzun zamandır Zed videosu atmıyoruz. Atmamamızın sebebi e, yeni metada arkadaşlar Zed'in yeri yok gibi bir şey artık. Çok zayıfladı. Yani O T P'ler çalıştırır sadece Zed'e hakim olanlar. Şöyle ürünleri göstereyim. Elektrik ver giriyoruz arkadaşlar Zed'e. Karşımızda Annie olacak. Annie'ye karşı Zed matchup'ı bence okey. Galaxy Slayer'la girelim bu maç arkadaşlar. Ee, en son üstün birlik attım diye hatırlıyorum çünkü sezon başında. Sezon başlayalı gerçi bir hafta falan oldu. Ee, ikinci Zed maçını çekiyorum yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle kostümlere bakıyorum. Galaxy Slayer'la girelim bu maç. Hemen pick draft'a geçeceğiz. Bizim pick draft iyi oldu. Ee, rakibin picklerine bakacağım. Pick draft'ta bir tık üstün gibiyiz ya. Ee, şöyle bir tek tek yorumlayalım. Sion versus Aatrox var. İkisi de güçlü arkadaşlar. İyi oynayan kazanıyor matchup'ı. Ee, Rammus versus Lee Sin var. Lee Sin'in erken oyunu kuvvetli ama Rammus Lee Sin'i counterlıyor aslında. Yani karşılaşırlarsa bilmiyorum nasıl bir senaryo çıkar ortaya. Zed versus Annie'de Annie fight'ta güçlü ama benden. Birebir de bana yeniliyor. Ee, Kai'Sa Soraka'ya karşı Draven Leona. Draven koridorda üstün Draven Leona. Leona fight'ta da iyi. Ama Kai'Sa mid game'den sonra daha iyi Draven'dan. Değişik bir maç olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Galaksiye huzur getirirken galaksiyi cehaletten kurtaracağım.
Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Video ortasında bir kelime vereceğim arkadaşlar. Onu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Etkileşimi arttırmak adına. Hmm, videoya like atarsanız da sevinirim.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Daha sık Zed videoları gelecek arkadaşlar.
Varlığına sonunu getirir.
Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi oyuna bir fokuslayalım. Şöyle hem minyon alırken hem rakibe şuriken atmak iyi oluyor ama Zed'in ilk level şurikeni o kadar zayıf ki.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Adama damage bile atamadık lan.
Şöyle minyonları tutacağım arkadaşlar kuleye girmeden. Şu an biraz rakibi zor durumda bırakacak bir hamle bu. Önde oynamak her zaman jungle tehdidi olacak çünkü. Yani lane kontrolü çok önemli bir şey arkadaşlar. Bak rakip şu an deli gibi pushluyor lane'i.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Agresif koridor. Evet, Rammus buraya... Oğlum hissetti mi o adam lan Rammus'un geleceğini?
Zamanın doldu. Biz bu galaksiye gereken tek şeyiz.
Abi orada ward'u var mıdır ya? Bilmiyorum ki. Yok artık, yine aynı mevzu oldu. Allah Allah. İki tarafta da ward olamaz arkadaşlar.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Ya bir gariplik var ama çözemedim. Adam Rammus'un Q açtığını görüp geri çıkıyor. Hadi bir tarafta ward vardı. Diğer tarafta
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
bilmiyorum. İlginç bir durum gerçekten. Enemy missing. En aşağı geliyor. Kaçın lan oradan. Kaçın lan oradan. Aha eni geldi. Ben de geldim. Yat oğlum sen. O öldü. İlk kanı verdik. Allah kahretsin ya. İlk kan niye gitti arkadaşlar? Yapacak hiçbir şey yok. Oy. W'su varmış.
Zaferimizden önce huzur dolu bir an.
Evet, Kai'Sa Draven. Ya Soraka'yı kurtarayım dedim.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Ee, adam kaçtı. Ultimi aldı bir de. Mobil şampiyon. Bizim ormancı öldü. Rakibin support'u öldü arkadaşlar. Kötü bir değişim bence ya. Bir de ilk kan onlarda kaldı elinde.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Şu ana kadar kötü bir başlangıç. Bak bak bak, Leona bana geldi. Leona. Abi tam W'mu attığımda gördüm adamı ya. Yapacağım hiçbir şey yok. Bunu baitler miyim?
Biz bu galaksiye gereken tek şeyiz.
Çat. Ultim olsa kesmiştim onu da. Ultiyi aşağıda attık.
Kainatı dinle. Gerçek.
Oh be.
Draven'ı ölüyor Kaysa, geliyoruz lan. Ölme sakın. Ölme, geri çık. Yakala bunu Rammus. Hadi oğlum.
Üstün biçimimize
Şuradan bir büyük minyon alayım. Yat lan aşağı.
evrene gerçek potansiyelini göstereceğim.
<laughs> Bici bicidir hayvan. Oradaki büyük minyonu arkadaşlar çaktırmadan aldık.
Zaferimizde
Büyük minyon daha çok gold veriyor moruk. Şimdi Leona'dan bir engage. Uf, eğer o ultiyi yeseydim ölmüştüm kuleye lan.
Raisler artık bizi kısıtlayamaz.
Neyse, Draktharr'ımızı çektik. Arkadaşlar Draktharr item'ı bak her maç tekrarlıyorum bunu. Kayn oynarken de, Zed oynarken de.
Kainatı dinle.
İşte başka hero aklıma gelmiyor şu anda.
Gerçeği şiir.
Artık first item Draktharr arkadaşlar. Yoğumu devri biraz rafa kalktı bir süre. Ananın ama bu ne? O da öldü. Allah kahretsin ya. Char tek atıyor arkadaşlar, bu büyücüler çok güçlenmiş moruk. Neyse ki biz de onu kesmeyi başardık. Normalde M R çekmem lazım aslında Eni'ye karşı da Eni öne geçmiş. Ya ilk itemini arkadaşlar direkt tekliyor maalesef kırılgan çarlara.
Bu galaksiye gereken tek şey.
Ben orada yine iyi oynadım. Yoksa kesem, ya onu kesmesem büyük problem bu arada. Takası almasam büyük problem. O zaman oyunu verir. Ananı avradını burada
Bıçaklarımız savaşa aç.
yarı canı aldı ya. Ultisi olsa öldüm. Adam Q W ile arkadaşlar yarı canımı alıyor. Ben ben ona W E Q yapsam bu kadar vuramam ya. Abi hayır. O nasıl bir alan hasarı yedik lan biz öyle. Kazandık mı bu fight'ı? No bitches. No bitches. Oo, jungle öldü.
Başlangıcı.
Eyvah eyvah eyvah. Kuleye de ölmediler. Oğlum ne oluyor bu maçta böyle ya? Geliyorum oraya. Oynayacağım.
Zamanın doldu.
Abi hayır. Çıkamadım oğlum. Direkt stunladı beni ya. Ya bu stun'ın süresi kaç saniye abi? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Oğlum W'yu bıraktım geriye, çıkamadım lan W'ya. Adam ulti attım, W'ya basıyorum, spamlıyorum.
Kainatı dinle, gerçeği işit.
Öyle bir stun yedim ki Q, Leona Q mu yedim Leona'dan? Leona'dan Q yedim, orada başka stunlayacak adam da yok. Çok garip.
Bıçaklarımı savaşa aç.
Geldim ben oraya, ölmeyin lan. Ay ananı avradını Lee Sin gibi ya. Dondurdum onu, kaç.
Biz bu galaksiye gereken tek
Ya Lee Sin zorluyor beni şu an arkadaşlar. Çünkü çok büyük hasarı var ya Lee Sin'in. Midi de açtı. Şu ana kadar büyük sıkıntı yaşıyoruz moruk. Ultim döndü. Gelin lan buraya.
zamanın doldu. Oyun bitti.
Bak o Q'yu yesem arkadaşlar ardına en iyi stun'ı yiyip öleceğim orada kule altında. O yüzden geri çıktım adamı ulti atıp ya.
Yürek
Ya abi Leona nasıl bekliyor?
büyükler artık bizi kısıtlayamaz.
Kafayı yedirtecek bana adam ya. Adam hayatının Leona'sını oynuyor arkadaşlar. Şu support, tank supportlar gerçekten çok güçlü ya. Ay ananın avradının.
Bıçaklarımı savaşa aç.
Yat lan aşağı. O flash'ı da <laughs> ananın amına. Arkadaşlar harbi tilt oldum ya. Lavuklar iyi oyuncu ha.
Artık bizi kısıtlayamaz.
Geldim oraya, ölmeyin lan. Ananı avradını, bir canım var. Kaç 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 kaç. Soraka heal'la lan bizi. Neyse base atıp gelelim, kaşınmayalım arkadaşlar. Rakip şu an oyunu üstümüze yıktı. Ya bu maçı nasıl kazanacağız bilmiyorum arkadaşlar.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Bu maçı kazanamazsak harbi sıkıntı çıkar. Zed'li maç kaybedince var ya, veledimi kaybetmiş gibi oluyorum ya. Gel gel gel.
Oyun bitti. Kainatı dinle, gerçeği.
Ananı avradını. Yat lan aşağı, o Zhonya işler mi lan bize? Sal beni Leona, artık kanserledi ya çocuk. Ebe yapıştı ya, ne çok sevdin sen bizi kardeşim ya. Artık bırak yakamızı be. Draven'ı kes, Draven'ı kes. Ya oğlum aşağı işte arkadaşlar bak bu. Ee, clean combo deniyor buna Zed'de.
Elinden geleni
Baba clean combo'yu yaptığında kill almama lüksü yok gibi bir şey ya.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Babanın Zed'i o yüzden seviliyor işte biraz sanıyorum. Kara baltamız bitti arkadaşlar. Şimdi bir cooldown bot çekelim. Aha bitmiş lan. beş yüz gold diyor.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Tamamdır. İki item artı cooldown botu çektik arkadaşlar. Şu an e, özgüvenimiz yerinde. Zed'le birlikte. Geliyorum abi. O Eni gel bakalım oğlum babana. Eni sen çok şımardın be oğlum be. Abi bu ne? Draven orada bizi yakalamış. W'm dönüyor, W'm dönüyor. Oynarım ona, oynarım ona, oynarım ona. Hadi. Yat oğlum aşağı. Orada var ya arkadaşlar, şuriken hesaplaması yaptık.
Kainatı değil, gerçeği.
Enerjim yoktu. Ah be, onu da alsam var ya muhteşem olacaktı ya. dokuz kilim oldu bir anda. Aa bu Zed kimmiş lan böyle? Arkadaşlar yorumlara Galaxy katili Pazı yazıyoruz.
Rahipler artık bizi kısıtlayamaz.
Galaxy katili Pazı yazalım yorumlara. Videonun videonun dakika dakikasını bilmiyorum şu an tabi. Durdurdunuz abi. Hemen Galaxy katili Pazı yazdınız. Bir de like attınız videoya. Ondan sonra izlemeye devam ettiniz.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Kolu geldi bir anda. Yok. Ananı avradını. Flash attım. Abi yanlış item aldım. İtemi de geri veremiyorum arkadaşlar. Bu ne? Flash attım. Ejder çıkmış. Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Allah'ım ya. Bu flash atma mevzusunu çok sık yakalamaya başladım.
Çoktan öldü.
Öldük. Bunu keseyim bari. Felaket satış arkadaşlar. Yani dağıldık burada ya. Dağıldım harbiden. Kusura bakmayın arkadaşlar. My bad. Oyunu da sattık galiba ya. Gerçi her şeyi bana attılar. Kesin o adamları artık. Tanklar kaldı bir tek hayatta. Adamlar iyi fokus atıyor demek oluyor arkadaşlar bu. A D C support ölmüş. Ben mid ölmüş. Yani tanklar hayattaysa demek ki adamlar iyi fokus atıyor. Biraz daha ee, sonradan gireceğiz ya fightlara suikastçı olarak. Böyle erkenden dalmayacağız. Oraya T P atarım lan. T P atarım. Ama gerek yok.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Ya yanlış item.
Yanlış item çektirdiler bana, orada gidip bir de kafa attık arkadaşlar.
Bedenin yok olacak.
Yapacak hiçbir şey yok.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Flash'ım da gitti. Flash mesela orada bana lazımdı işte. Flash'ım olsaydı oradan çıkardık her türlü de. Yapacak bir şey yok. O pozisyonu unutuyoruz.
Oyun bitti.
Gel bakalım buraya. Ananı avradını. Leona'ya bakın. Arkadaşlar bu Leona var ya. Çılgın bir çocuk ha.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Leona hayatını supportlamaya adamış, desteklemeye adamış bir çocuk. Leona'yı beğendim. Leona harbiden manyak bir çarmuruk.
Zaferimizden önce huzur dolu bir an. Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Çılgın bir çocuk yani bu. Sövmeyeceğim. Çocuk çünkü maçı kazanmak istiyor, anladın mı? beş saniye lan ultim. Bak bak nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar bakın. Abi bu rakip yam yam gibi lan.
Galaksiye gereken tek şeyiz.
Yam yam bunlar. Bunlar Firavun. Ama her Firavun'un da bir Musa'sı vardır der Fatih Terim.
Önce huzur dolu bir an.
Bak şu Draven'ı var ya teklerim de. Leona midde aslında. Beni de midde.
Kainatı dinle, gerçeği.
Neyse. Yeni item çektim arkadaşlar. Zaun'un kılıcı. Bakalım işe yarayacak mı Zaun'un kılıcı? Dördüncü item ne çekelim? Gecenin kıyısı olabilir ya. Eni var ya karşıda arkadaşlar. Gecenin kıyısı lazım ya bu maça. Hatta Leona engage'ini de önleyebilirim. Gecenin kıyısı çok O P bir item ya. Fiziksel hasar championlarda. Bak ben orada yokum. Ben siz fight diyorlar. Kaybedecekler orayı ya. Ne yapıyorsunuz be birader?
Bedenin yok olacak.
Evet, A D carry'miz öldü. Bak Draven buradayken o fight'ı kaybediyorsak biz bu oyunu kaybetmişiz arkadaşlar ya.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Rakibin A D carry'si buradayken nasıl hasar atıyor onlar ya? Şimdi Eni kardeş bak Leona var ya harbi yam yam gibi koşuyor lan üstümüze.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğim.
Gel bakalım buraya. Yat lan aşağı. Oy, sen ne ya oğlum? Güzel abi. Jungle'la midini kestik rakibin bir anda. Draven, Draven, Draven focus, Draven focus, Draven focus, Draven.
Yeni bir başlangıç
Takım, Draven lan. Ya Soraka tanka can basıyor. Bana bassana oğlum. Bana bas da gireyim ya.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
O o o o o.
Zhonya bastı, Zhonya bastı. Kesin onu. Yatlar aşağı Draven. Arkadaşlar baba yapıyor bu işi ya. Yapıyor bu sporu. Sion nereye gidiyorsun? Amına koyayım.
Gerçeği
Abi Sion'a bakın. Sion'a bakın.
Zaman
Sion. Neyse hemen ejder al. Ejder al hemen. Alev ejder. Infernal'ı almamız lazım arkadaşlar. Infernal çok önemli bizim için. Lee Sin buraya gelmesin diye onu coverlayacağım. Zonlamak deniyor buna arkadaşlar.
Yüreksiz ahmak.
Bak Sion'la da aşağı geçiyorlar. Kesmediler hala. Oğlum çıksa çıkardı lan o. Niye orada bekledi ben anlamadım. İlginç ya. Şimdi şuradan bir roket kemer alalım arkadaşlar. Roket kemer aslında bu maça gitmez de. Annie varken, Leona varken Q S S çekecektim bu maç ama üç yüz gold fazla istediği için Q S S'e param yetmediği için Protobelt aldım arkadaşlar. Nasıl fikir?
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Bence de. Şu Blue'yu kes Rammus da bir Blue'yu alalım ya moruk. Baron side'dayım. Sion'un ultisi döner diye düşündüm, aşağı iner. O yüzden Baron side'a geldim. Aatrox'u kesemeyebilirim ya birebir de arkadaşlar. Aatrox. Abi yakalanma ama. Sorakacığım yakalanma kanka, sen Scuttle kesmeye mi gidiyorsun sen ya Soraka'yla? Ananı avradını, kırk dokuz canı kaldı. Oğlum Scuttle'a bile damage atamıyorum. Bu ne? Beni görüyorlar. Burada totem varmış lan. İyisinden bir engage denemesi. Şuradan bir seni yakalasam. Ah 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 ah. Öldüm. Ananı avradını. Bu ne oğlum? Ya adamlar yürürken kesiyor kanka. Bu hasar ne böyle? Baron'u engelledik mi bari? Hadi kes oyunu, kes oyunu. Helal oğlum. Ejder çıkıyor. on saniye ejder çıkıyor. Baron'u engelledik ölerek ama olsun. Lee Sin canı çok az. Baron'a giremezler. Ölme lan sakın Sion. At flash'ını oğlum. Flash'ın yok mu lan? Rammus geldi oraya. Yarı canlı geldi Rammus. Çok iyi. Raven'ı kesin abi. Zhonya bastı. Çok iyi. Raven. Kadim kadim kadim. Baron ne yaptı? Lan Kadime koşun lan Kadime. Lee Sin aldırmaz onu işi.
Bıçaklarımız
Kadim alalım Kadim.
Aciz.
Alo.
Güzel. Lee Sin'den kick geldi. Evet arkadaşlar, oyunun artık öyle bir noktasına geldik ki hata yapan elenecek oyundan direkt. Hata yapan elenecek modu açıldı.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Artık bizim ya rakibin early'si kuvvetliydi. Artık bizim bir şeyler yapmamız lazım gibi hissediyorum.
Kaçsa da saklanamaz.
Lee Sin buraya gelecek gibi ya. Vurun abi, şu kademe vurun ya. Güzel, Sion zonlasın. Güzel abi. Rammus sen ne yapıyorsun birader? Ben zonlarım adamı.
Gerçek.
Adam bak kademi çaldırmamak için Lee Sin'i arıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Lee Sin, hayır çalma onu sakın Lee Sin. Ananı avradını. Eni de kaldı kadim. Senin hayatını sikeyim ben ya.
Tek.
Tövbe estağfurullah. Oyunu kaybettik arkadaşlar. Ya abi Lee Sin'i sokmadım. Pite Eni çaldı.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Eni'nin smite'ı yok ki kanka, nasıl çalıyor ya? Ya nasıl çalabilir ya? Gel lan buraya. Adama hasar yetmiyor kanka.
Evrenin birleştireceğiz.
Adama kaç combo yaptım. Adam hasar yemiyor ya. Baronu da aldılar. Bitti lan oyun şu anda. Baron artı kadimle koşacaklar adamlar üstümüze.
Kainatı dinle.
Arkadaşlar ben bunu anlamıyorum ya. Ya abi senin smite'ın var birader. Sen smite'ı nereye attın ya?
Böl.
Ya kafayı yiyeceğim yemin ediyorum, böyle bir şey yok ya.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Bak. Kes lan, bunun zonyası yok. Aa, zonyası dönmüş. Oğlum bu kadar hızlı nasıl dönüyor bu adamın zonya?
Bıçaklarımız savaşa aç.
Leona senin ben var ya. Oyun oynatmadı çocuk bize ya. Harbi hard maç oluyor arkadaşlar yani.
Zamanın doldu.
Oğlum kadim artı baronu var adamların. Dansı kazanıyoruz lan sanki. İki, gerçi iki tankımız da ölmüş de. Bak şuraya bir W attım. Gel bakalım oğlum buraya. Yat aşağı.
Gerçek potansiyelini göstereceğiz.
<laughs> Baba Z Mechanics.
Elinden gelenin en iyisi.
Adamlar bizi aradı. Bakın arkadaşlar, üstümde gecenin kıyısı item olunca bu hareketleri yapmak daha rahat oluyor. Bu item gerçekten çok bozuk ya.
Bu itemin bu pasifi arkadaşlar yani bilmiyorum da çok üstünlük sağladığını düşünüyorum ben.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Özellikle suilere, suikastçilere, Kha'Zix'e falan, Ranger'a. Şimdi Baron artı Kadim'le abi inhib vermedik lan rakibe.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Nasıl oldu bu, çözemedim ben. Arkadaşlar bu nasıl oldu bilmiyorum. Oy çok iyi. Leon ultisi kaçtı.
Artık bizi kısıtlayamaz.
O Lee Sin'e geliyorum lan. Lee Sin, Lee Sin gel kucağa, gel kucağa oğlum Lee Sin. Abi Zhonya bastı adam bir canla, şaka mı bu? Lan öl artık lan manyak çocuk.
Bıçaklarımı savaşa aç.
Oha dem Q'yu atamadım şurikene, enerjim yetmedi. <laughs> Oğlum Zed'e ne yapmışlar lan böyle? Şuriken atmaya enerji yetmiyor çarın.
Galaksiye gereken tek şey.
Geri dön kanka, bitiremeyiz oyunu. kırk saniyeye kadim çıkıyor. Gelin abi pusu atalım. Kadim pusu gelin abi. Gel abi, gel abi, gel abi.
Yeni bir başlangıç yap.
Bu maçı istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Kim gelecek? Aha.
Oyun bitti.
Zhonya'sı yok bunun. Oğlum bu çar ne çıkmış lan böyle?
Kainatı dinle.
Ölmüyor adam.
Gerçeği işit.
Evet arkadaşlar, Lee Sin'i yatırdık. Kadim bizim. Kadim Free artık çaldırmazsın diye umut ediyorum. Rammus kardeş. Smite'ını bu sefer bekletmezsin diye umuyorum.
Bıçaklarımı savaşa aç.
Kanka geri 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 geri. Kadime dönelim ya. Kadime dön. Oğlum tank lan bunlar. Geldim ona.
Yavaşsın.
Bizi oyalayacak mı?
Gerçeği.
Oğlum kademe gerek yok. Oyun biter şu an. Draven tek başına hayatta tutamaz burayı. O flash geldi. Minyon yok. Minyon geliyor. Şuradan kuleyi açalım. O sırada. Abi bitir abi maçı. Bitir maçı. Bitir maçı. Çat. Gel lan buraya. Ah be, alamadım o kile. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Zed'le kazanınca harbi mutlu oluyoruz ya. Oğlum adam adamlar bak kadim çaldırdık. Baron aldılar üstüne. Nasıl bitiremediler lan? Çok garip ya. O fight'ı çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.